Tarihte saklı kalanlarda bu hafta Kızılderililer ve Türklerin bilinmeyenlerle dolu öyküsü yer alıyor. Kızılderililer ve Türkler akraba mı? Karanlık çağlarda Bering Boğazı'nı geçerek Amerika'ya ulaşan Türkler Kızılderililerin atası mı? Amerika'da yapılan kazılarda ortaya çıkan Türk eserleri hangi gizli gerçeği ortaya koyuyor? Hepsi ve daha fazlası tarihte saklı kalanlarda. Alperen Keskin'in hazırlayıp sunduğu Tarihte Saklı Kalanlar Cumartesi on yedi on beşte yirmi dörtte. Tarihte Saklı Kalanlar'da bu hafta Kızılderililer ve Türklerin bilinmeyenlerle dolu öyküsü yer alıyor. Kızılderililer ve Türkler akraba mı? Karanlık çağlarda Bering Boğazı'nı geçerek Amerika'ya ulaşan Türkler Kızılderililerin atası mı? Amerika'da yapılan kazılarda ortaya çıkan Türk eserleri hangi gizli gerçeği ortaya koyuyor? Hepsi ve daha fazlası tarihte saklı kalanlarda. Alperen Keskin'in hazırlayıp sunduğu Tarihte Saklı Kalanlar bugün on yedi on beşte yirmi dörtte.